Allah esirgesin beyim. Sana bir şey olsaydı ahvalimizin ne olacağını gördük. Herkes de bundan kendine düşen payı çıkarmıştır.
Yokluğumda davamızı gözetmişsiniz. Yoldan ayrılmamışsınız. Sağ olun, var olun beylerim.
Sen de var olasın. Başımızdan eksik olmayasın beyim.
Sana ve alplerimize tuzak kuranı bulup bedelini ödetmeden beylik makamı bize haram olsun beyim.
Bana tuzak kuranın kim olduğunu bilirim.
Sana tuzak kuran kimdir beyim?
Tekfur Ares.
Beyim, beyim. O halde, o halde ne bekleriz beyim? Savaşa savaş. Hemen, hemen alalım o soysuz keferenin kellesini.
Namussuz. Beyim tez kalesine varalım, haddini bildirelim. Bedelini ödesin.
İbret-i alem için Karacahisar surlarında sallandıralım o köpeği beyim.
Bize tuzak kurana tuzakların en büyüğünü kuracağım Turgut. Kendi kalesinde onu gafil avlayacağım. Ne yalanlarını, ne riyalarını, ne surlarını kendine kalkan etmesine müsaade etmeyeceğim.
Komutan Yorgo. Komutan Yorgo. Komutan Yorgo! Çabuk kaleye haber ver.
Sultanımıza her şeyi anlatan bir mektup yazacağım. Fetih için ferman gelene kadar biz hazırlıklarımızı tamam edeceğiz.
Peki, peki beyim. Neden, neden bugün almadın o keferenin kellesini?
Emir Saadettin'le bir bağ var mı yok mu görmek istedim Bamsı. Her şeyden habersiz gibi davranacağım. Bu arada fetih hazırlıklarına başlayacağız. Kaleyi ziyarete gideceğiz. Ona dostluk elimi uzatacağım. Gittiğimizde kaleyi iyice teftiş edeceğiz. Böylece gücünü de görmüş olacağız. Surların ardında saklanıp bizimle savaşa girerlerse imparatorun ordusundan destek gelecektir.
Muhasara aylar sürer. Biz ona hiçbir şey sezdirmeden gafil uykusunda basar gibi basacağız onu.
Sen başımızdasın ya beyim. Düşmandan pervamız, zaferden şüphemiz yoktur.
Yoktur beyim, yoktur. Ah, yüreğim, yüreğim deli taylar gibi eşelenmektedir beyim. Allah, Allah o fetih gününü görmeyi nasip etsin beyim.
Yokluğunda pas tutmaya durmuştuk. Şimdi bilenmiş pusat gibiyiz beyim.
Davamız Allah'ın adaletini çakıl taşına dahi yazmaktır. Şimdi bu uğurda gaza edeceğiz. Ferman sultanımızdan şehadet Allah'tandır. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Eyvallah.
Buyruk senindir bey.
Buyruk senindir.